Daha da yüksek.
Sal.
Daha da yüksek.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Sal.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir'in yeni bölüm fotoğraflarını paylaşıyoruz. Herkesin heyecanla beklediği yirmi birinci bölüm özel kareleri bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Uzak Şehir'in yıldızları Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın bölümdeki uyumu ise muhteşem, birbirinden uyumlu e, kamera arkası paylaşımlar ve bölümden özel kareler hayranları bir hayli sevindirdi. İşte arkadaşlar, bölümden olan özel kareler, sünnetten olan göz alıcı paylaşımlar sizlerle. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümde neler yaşanacağı ve neler olacağını bir sonraki videolarımızda özet şeklinde sizlere ileteceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Arkadaşlar, onu belirtelim ki bizler için öyle bir bölüm geliyor ki gelecek bölümleri de iple çekeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.